Elmas, gerçekten bunu yapmak zorundayız. Yoksa hiç paramız kalmadı, aç kalacağız.
Ya abi kolumu satmayalım ya.
Bir şey olmaz hem bak iki yüz yetmiş bin dolar veriyorlar. Ben sana tahtadan kol yaparım, söz veriyorum.
Ama ben tahta istemiyorum. Ben tekrar bu kolumu istiyorum.
Ya ne yapalım Elmas, hiç paramız kalmadı. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben düğün yapacağım yakın zamanda. Bayan doktorla hiç paramız kalmadı arkadaşlar. Evde yemek bile yok ya. O yüzden Elmas'ın kolunu satacağız bugün. Bir dakika dur, telefonum çalıyor Elmas. Kim arıyor ki? Alo. Heh, geliyor geliyor, sen misin Sakar? He, ne oldu? Elmas mı buldun, yemin et. Madende misin? İyi tamam, hadi gel çabuk eve gel, satalım. Tamam, yemek istiyor musun? Patatesimiz yok Sakar ya, sadece yumurtamız var. Tamam hadi görüşürüz. Allah, elmas adam. Ne oluyor lan?
Aha, ee, yaşıyorsun sen.
Fakir? Ne oldu ya? Ne ölmesi fakir, ne saçmalıyorsun? Kapatsana şu kapıyı.
Hey, herkes gerçekten sahte bu. Öldün sen.
Ya ne sahtesi, ne saçmalıyorsunuz, gözünüzü seveyim ya.
E arkada, e, Sakar arkada mezarı var. Bay Doktor'un abişin mezarı var. Hatta köylüler orada seni uğurluyorlar.
Ya ne mezarı fakir, ne saçmalıyorsun ya? Bana bak Elmas, otur bakayım şuraya. Sen de şuraya otur fakir. Sen de şuraya otur Sakar.
Ben inanmıyorum. İki kere benimle ilgili bildiğin bir şey söyle.
Fakir, intikam soğuk yenen bir sucuktur.
Tamam, doğru. O zaman kimin mezarı?
Bilmiyorum. Bir şey diyeceğim. Hiç paramız kalmadığı için Elmas'ın kolunu satışa çıkarttık.
Aha.
Elmas buldum be.
Oha, satmak zorunda kalmayacağız. Bu para bize yeter mi ki? Bakayım bir. yirmi dokuz.
Ona bir bak sen.
Güzel.
Kolumu, kolumu ver, kolumu ver.
Aa, fakir kolunu çaldı. Sakar. Ya fakir.
Benim, benim kolum.
Ko- koy bakalım şunu. Şimdi bir saniye, şu elmaslar kalsın şöyle. Allah, para geleceğini biliyordum ya. Şimdi fakir, sen neyden bahsediyorsun?
E şey, arkada bir mezarlık var. E, senin mezarın var. Senin fotoğrafın köylüler ağlıyor. Ben de oradan geldim.
Sakar, öyle bir şey var mı?
Bilmiyorum ki ben.
Ya nasıl bilmiyorsunuz? Çekilin şuradan ya. Şu fakiri bir takip edelim.
Takip edin.
Arkadaşlar bu arada hepiniz videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendikten sonra mutlaka abone olmayı unutmayın. Haberiniz olsun, on iki Ağustos'ta evleniyorum arkadaşlar. İnşallah hepinizi düğüne bekliyorum. Adana'da olanlar Instagram'dan yazın. Ne vuruyorum be? Allah Allah.
Ben de geleceğim. Ben de geleceğim.
Lan fakir bu ne?
Bir dakika. Elmas nerede? Sakar burada, fakir. Aha, Elmas kolunu niye takmıyorsun?
Abi nasıl takayım, dur takayım, bekle geliyorum.
Sen git kolunu tak da gel. Arkadaşlar kolunu takmayı unutmuş. <laughs> Lan bu ne
Bir dakika.
Ana baydoktor çok iyi insan ölmüş de valla.
lan? Ana ne oluyor lan burada? Köylüler niye burada? Namaz kılıyorlar.
Ana valla çok komik lan baydoktor, iyi ki ölmüş lan, parası bize kaldı.
Ya bunlar dalga mı geçiyor? Ne diyorsunuz lan siz öyle? Arkadaşlar bu kim ya? Benim fotoğrafımı koymuşlar. Mezar yapmışlar.
Herkes, herkes valla paranlı abi ya.
He, aynen aynen, herkes paramı düşünüyor. Ulan köylüler, hepinizi var ya roketle uzaya yollarım, yemin ederim. Özellikle seni Mahmut.
Ana bu kim la?
Sakar, bunları ağzının payını ver. Şuradaki mezarda neyin nesi ya? Aç bakayım şu mezarı, kim var içinde bunun?
Herkes sıraya geçsin. Arkaya geçin. Arkaya geçin. Hakkınızı helal ediyor muydunuz?
Ya ben ölmedim fakir, ne saçmalıyorsun ya? Ölmedim ben, ölmedim. Bak ağzınızı...
Helal ediyor musunuz?
Lan fakir nereye gidiyorsun? Fakir nereye gidiyorsun? <laughs>
Gel buraya.
<laughs> Ölmeye gidiyor fakir arkadaşlar. <laughs>
Bir dakika, ben niye buraya geldim?
Fakirsiz olmaz, ben de gidiyorum. Allah.
Ölen kişi ben değilim, sensin, gel buraya.
Ne ölmesi ya? Sakar'ı da atalım içine. Sakar iç, içine atla.
Oo, burası da ne böyle?
Aha o da gitti. Arkadaşlar şunlara bakın, hepsi benim mezarıma girdi. Ben de giriyorum o zaman. Cerenimo. Allah, ne oluyor lan, mezar kapanıyor. Hayır hayır. Mezarı açın. Allah, ben nasıl ineceğim? Aha geri geliyor. Şöyle inelim aşağıya.
Ben burada yatacağım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çıkın bakayım. Anam. Burası nere la böyle? Sakar kaçıyor. Ulan keltoş. Elmas bana bak, sen de şurada bekle. Fakir sen de şurada bekle. Ben bir etrafı inceleyeyim. Benim mezarım sonuçta arkadaşlar.
Fakir kaç, fakir kaç.
Aha burada şifreli bir kapı var.
Fakir kaç.
Kapattım kapattım, tamam, bizde sıkıntı yok. Buradan izleyebiliriz.
<laughs> Kapının arkasında bekliyorlar. Siz korkaksınız ya. Burada ne var böyle? Bu kapı niye açılmıyor? Kapıları kıracağız herhalde arkadaşlar. Şöyle bir kırayım.
Niye, niye, niye kırıyor? Kapıyı niye kırıyor?
Bilmiyorum Sakar. Bu açılıyor mu? Aha açıldı. Oha şunu da kırmamız lazım. Çekilin oradan.
Tamam, ben kırdım.
Burası neresi? <gasps> O ne lan öyle? Bizim mutantlarımızı yapmışlar. Allah, sandık var şurada. Aha lapis sword diyor. Bu neymiş böyle? Şunu alın bakayım biriniz. Golden apple vereceğim herkese, bekleyin. Burası çok tehlikeli. Gelin buraya.
E ben aldım kılıcı.
Bu sakar bebeğin, bu fakirin, bu da elmasın arkadaşlar. Herkes birer tane yiyecek.
Tamam.
Oh tamam. Hadi herkes hazırsa gidelim.
Ah, Allah, gelelim.
Hadi gidelim.
Cerenimo! Allah! Bu ne lan böyle? Oha! Şu mezara bakın arkadaşlar. Aha öldürdüm. Vur şuna, vur şuna. Ok sıkacağım, ok sıkacağım. Bekleyin. Uzaklaşın. Fakir uzaklaş. Öldürdük bunu.
Bu gitti.
Ölün lan, ölün lan.
Hop sen de gel bakayım. Hop gel bakayım.
Aha. Şu Enderman'i de öldüreceğim şimdi. Gel bakayım buraya Enderman. Aha öldürüyorum. Öleceksin.
Ölün lan.
Hadi. Arkadaşlar bunlar çok güçlüymüş. Önce bunu öldüreceğim. Aha bunu da öldürdüm. Bana bırakın onu, bana bırakın. Kendimle kapışacağım. Gel bakayım buraya. Sen mi güçlüsün? Ben mi güçlüyüm? İşte ben. <laughs> Bu ne böyle ya? Böyle mezar mı olur arkadaşlar? Elmas.
Öldürün hepsini. Hadi bakayım.
Ne oluyor lan?
Aha bu zıplıyor.
<gasps> Oha Creeper zıplıyormuş. Havada vuracağım.
Hop ölü bu, ölü. Ölü bu. Ruh bu.
<laughs> Ya bu ruhmuş arkadaşlar. Çekilin alayım şunu. Hop aldım. Tamamdır.
Oo, sandık var burada.
O sandığı nasıl alacağız? Bir saniye, tuzak olabilir. Böyle kırarak almayalım ya. Oha ne yazıyor orada? Ver bakayım bana kağıdı Sakar.
doksan bir.
Bakalım arkadaşlar kağıda.
yetmiş üç doksan bir mi?
yetmiş üç doksan bir yazıyor. Burada bir su var ama ne alaka? Aşağı atlamamız için galiba. Buradan geri çıkacağız.
Hop ben yukarı çıkıyorum. Hey çıkın ya.
Hadi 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 zıplayın. İnşallah bu yeter arkadaşlar.
dört, beş, altı.
beş, altı, boyum yetmiyor benim. sekiz.
Az kaldı. Ay, ittirdin beni.
Bak ya.
Ben gittim. <laughs>
Tamam sıra sıra çıkacağız. Hadi Sakar sıra sende. Hop.
Sıra bende. Sırayla.
Hayır Elmas, bekleyeceksin sıranı. Vallahi kolunu değil bacağını satarım ha.
Olur vereyim.
Hadi kardeşim, tutacağım seni, tuttum.
Tamamdır, sıra bende arkadaşlar. Hadi bakayım. Geliyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. Kaç tane var ya? sekiz. Oha dokuz. Bir tane daha.
Gel hadi.
on. İşte bu. Heh, tamamdır, elmas da gelir arkadaşlar. Hadi elmas sıra sende. Şu kapıyı açalım.
iki, üç,
Burada da bir kapı var arkadaşlar. Burası ne varmış böyle?
Bunu da açalım.
Hii, kaktüslere bak, kırmızı kaktüs. Bir dakika bir dakika. Durun durun durun. Şifre vardı bizde. Şifre neydi? yedi üç dokuz bir. yedi üç dokuz bir. Aha açıldı. Aa, bunu nasıl açacağız?
Aa, bir kapı daha var. Hayır, kaldık burada.
yedi üç dokuz bir. Buraya gireceğiz o zaman. Sakar doğru yere gitmiş. Çekil bakayım Keltoş. Aa bunlar ne? Hii, buradan böyle gideceğiz. Yakıyor kaktüsler. Allah. Nasıl lan? Hayır.
Allah. Ay yandım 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 anam.
Geldim.
Burada bir kapı var.
Anam.
Aa bunlar ne böyle? Hayır. Hayır öleceğim. Ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim.
Hop ben de geliyorum.
Durun durun durun. Ölürsünüz vallahi ölürsünüz.
Hop geçtim.
Ben de geçtim.
Bir şalter buldum.
Ya şu şeyleri almasanız artık ya, yeter ama ha. Allah Allah. Çekilin bakayım şuradan, bir öldüreceksiniz beni ha. Ölmeden öldüreceğiniz.
Burada bir kapı var.
Kılıca bak arkadaşlar. Çekil bakayım bir göstereceğim onu izleyenlere. Arkadaşlar kılıcın güzelliğine bakın. Blade yazıyor. Oha çok vuruyor bu.
Açın lan. Açın açın açın.
Kapı var burada. Üstte düğme var Sakar.
yedi üç dokuz bir.
Şalter çıktı abi.
Ne çıkmıştı içinden? Şalter mi çıktı? Tamam kalsın şalter. Şuradan geçeceğiz galiba. Aha geri döneceğiz, geri döneceğiz. Allah.
Tamamdır.
Zıplayarak geçin, zıplayarak geçin.
Yanlış gidiyor. Buradaki kapıyı açsan gel fakir gel gel.
Aa pardon pardon pardon.
<laughs> Geliyorum Sakar, geliyorum. Hop geldim.
Aha ben de geldim. Oh be, yanlış kapıya gitmişim. Tamam şalteri ver bakalım Keltoş.
Tamam al şalteri. Şalter bendeydi, attı.
Geri çekilin bakayım şöyle bir. yedi üç dokuz birdi. yedi üç dokuz bir tamam. Bunu açalım. Aha tamam. Burada labirent var galiba. Ben buradan gideceğim. Sol tarafta hiçbir şey yok. Burada da hiçbir şey yok gibi. Hii, sandık buldum.
Ben Sakar'la gidiyorum.
Oha, Viking sandığı buldum arkadaşlar. Oha silah çıktı içinden. Vallahi silah çıktı. Şöyle alalım. Ne vereceğim ya?
Her yer karanlık.
Bir kapı daha var. Lan bir sürü baydoktor var burada.
Anam ne oluyor lan?
Aha öldürdüm bunları.
Öldür öldür öldür, hepsini öldür. Aşağı düştüler.
Tamam tamam.
Durun durun durun, bir şey diyeceğim. Bekleyin.
Sakar gitti, Sakar gitti.
Ya bir şey diyeceğim. Önce bir sakin olun ya. Görmüyor musunuz aşağı düşerseniz ölürsünüz.
Bakayım, bir bakayım bir dakika.
Arkadaşlar burası çok tehlikeli bir yere gidiyor. Yukarıda hep tin koymuşlar. Maden koymuşlar. Burası nereye gidiyor? Hii! Oha zengin olduk oğlum. Şuna bak. Allah şunlara bak. Oha kılıca bak. Ne yazıyor? Viking George'nin kılıcı mı?
Oh, sandıklara bak, sandıklara bak.
Bu ne la böyle?
Altın var burada.
Oy! Sakar özür dilerim, çok fazla vurdum. Burada bir sürü altın var, bunları alırız. Arkadaşlar şuradaki örse bakın. Altından yapmışlar. Nasıl bir zengin lan bura? Şuna bakın. Kırılıyor mu ki bu? Aha kırılıyor. Hii! Aldım. Fakir bunu satarsın. Bak gemi de var burada. Aha altınlar da var.
Vallahi ver bakayım bunu bana. Sakar şunu kırsana, satayım şunu ben.
Şunları toplayalım. Arkadaşlar burası nereye gidiyor? Burası hala devam ediyor. Aha at var burada. Ne alaka at? Hii! Atla gidiyorum. Kusura bakmayın. Arkadaşlar.
Abi, abi bir tane kitap vardı, o kitap kimde?
Aha bende bir kitap var var. Gelin buraya. Aha buradan yukarı çıkıyoruz galiba.
Ne yazıyor onda, onu oku Bize.
Ana köyün neresinden çıktık, şuna bakın. Pofuduk'un okulundan çıktık. Ne yazıyor bunda? Merhaba savaşçı. Hazinemi bulmak kolay olmadığını biliyorum. Bu kılıç artık senindir. Ama artık bu şehri terk etmelisin. Yoksa eski Viking krallığı tarafından saldırıya uğrayacaksın. Güle güle savaşçı George. Anam.
Anam.
Köyden kovuyorlar la bizi. Çabuk toparlanın.
Ana. Bütün altınları çaldım, ben gidiyorum.
Arkadaşlar.
<laughs> Allah.
Ya biz köyden çıkmayı düşünüyoruz. Bu altınları düşünüyor. Bana bakın. Sakar'ın evde zulası vardı. Kim öğrenmek ister?
Ben ben ben.
Gelin gelin gelin. Arkadaşlar biz Sakar'ın eşyalarını alıp köyü terk ediyoruz. İnşallah yeni bir köyde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olduktan sonra like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ekrana iki tane video çıktı. Onlara tıklayarak diğerlerini izleyebilirsiniz. Görüşürüz. Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz bakalım? Arkadaşlar bugün gelmiş olduğunuz gibi Sakar ve Fakir'le birlikte burada görmüş olduğunuz tünellere gireceğiz arkadaşlar. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane arkadaşlar tünelimiz var. Hepiniz hoş geldiniz bu arada Sakar'la Fakir.
Hoş bulduk.
Peki bu tüneller hakkında fikri olan var mı?
Ölecek gibi hissediyorum abi.
Ben bilmiyorum ama ödül çıkacak gibi hissediyorum.
Tabii ki ödül çıkacak ya. Bu kadar güzel tünellerden ne çıkabilir? Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Videomuzu beğendikten sonra mutlaka kanalımıza abone olmayı unutmayın. Nasıl ama? Görmüş olduğunuz gibi kaptan kılıcım var arkadaşlar. Bunu da fakir getirdi. Birisinden satın almış, hem de sıfır T L'ye.
Evet, geri versene onu bana.
Ne?
Ne vereceğim ya? Sakar'a bile vermedim.
Allah Allah fakir. Benim değil ya, ağzını mı sokacağım?
Bu ben aldım onu. Hey.
Bu benim daha bir şey ya.
Bir dakika bir dakika, bu kılıcı Sakar buldu, fakir ondan mı çaldı? Hii, fakir gel lan buraya. Ulan fakir. <laughs> Köşeye sıkıştı arkadaşlar.
<laughs>
Neyse hadi arkadaşlar çok zaman kaybetmeden şuradaki tünellere bir girelim. Önce şu yeşilden mi başlasak, maviden mi? Fakire soracağım.
La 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 la.
Fak Sakar nerede?
Aha. Hey bu gitti. Bilmiyorum. Sakar. Ha, gizli geçidi var. Allah düştüm düştüm düştüm.
Nereye gittiniz lan? Beni de alın yanınıza. Hani? Aa! Allah Allah. Aha Allah.
Buraya geldik abi.
Bu motorlar da neyin nesi böyle?
Vın vın. Bilmiyorum ki.
Bilmiyorum ki.
Ana.
Oo, burada bir yer var.
Oha, buradan mı geçeceğiz böyle? Arkadaşlar arabayla geçmek çok zormuş motorla. Allah Allah Allah. Vallahi geçtim, burası karanlık. Burası nereye çıkıyor?
Abi beni almadınız, beni almadınız.
<laughs> Sakar orada kaldı. Sakar orada kalsın. Çıkalım bakalım şuradan. Tamam. Burası da tamam. Allah aşağı düşeceğim. Hadi bu da tamam.
Allah Allah bitmedi ya. Başım döndü.
Başım döndü.
Vallahi benim de. Aha, lazer var burada. Bunlar çalışmıyor. Bak şunlar çalışmıyor. Bozuk bunlar.
Hop ben de böyle giderim.
Nasıl çalışmıyor ya?
Hop.
Ya bunların boyu kısa, bir şey olmuyor. Allah ben de geçeceğim. Tamam.
Hop ben geçtim.
<laughs>
Arkadaşlar burada kafamıza yiyeceğiz böyle. Şöyle tamam.
Aa, abi diyor ki üç bloktan at alacak diyor.
Aha geçtim.
Kaktüsler yüzünden düz blok diyor. Ne demek ya bu?
Bu ne demek ya?
üç üç bloktan alçak kaktüsler, yüzden düz blok.
Galiba kaktüslerden gireceğiz. Gelin.
Bu ne ya?
Allah Allah. Kim yazmış ki?
Allah.
Türkçesi yok.
Aa bir saniye. Sakar oraya çıktı. Ne yapacak oradan?
Ulan Sakar sen bu işi biliyorsun ha.
Hop ben de geliyorum. Beni izle, beni izle, ben de geliyorum. Hop hadi bakayım. Dur lan şuraya.
Arkadaşlar şöyle hop böyle hop yes geldim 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 geldim.
Hop ben geldim.
Lav sahte de olabilir, gerçek de. Ya suyun neresi sahte? Allah Allah Allah. Aa, ah, ah, ah. Bu ne lan böyle? Su canımı götürüyor.
Aa.
E, lav.
Aa, oo, burası sıcacık ya, gel buraya.
Aa, lav banyosu yapıyoruz ama canımız da gitmiyor. Ne kadar saçmaymış bu ya. Aha. <gasps> Kerem komiser, senin ne işin var burada? Arkadaş, aa, saldırıyor bana. Gel lan buraya.
Silah buldum sandıkta. Hop. Gel bakayım buraya, gel bakayım buraya. Çekil oradan Sakar.
Sık fakir sık. Aha öldü.
Hop öldürdüm. Burada elmaslar var.
Şalter düştü, şalter düştü.
Hani şalter ver bakalım bana. Arkadaşlar şalteri buraya koyacağım galiba.
Dur dur dur, burada elmaslar var. Bak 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 bak. Aldım hepsini, aldım.
Her şeyi almış ya.
Arkanda.
Ya ver şu elmasları keltoş. <laughs>
Elmas. Bir de silah çıktı bak. Silahım var benim. Eller yukarı da onlar aşağı.
Fakir şu elimdeki kılıcı görüyorsun değil mi? <laughs> Arkadaşlar zar zor çıkmayı başardık. Şimdi sırada turuncu delik var arkadaşlar. Buraya gireceğiz. Buraya ilk ben girmek istiyorum. İnşallah aşağı düşmem. Aha düşmedim.
Aha.
<gasps> Oo!
Oo, gidiyoruz.
Oha! Şeymiş.
Sakar aşağı yolladım.
Sakar geliyor. <laughs> Arkadaşlar bu koridorda bir geçit var diyorlar. Şöyle tıklayalım etrafa. Kesin gizli geçit var burada bir yerde.
Kesin ben bulacağım bunu da.
Ben buldum, buldum, buldum.
Aa,
Ne ara buldun Sakar ya? Aa! Aha.
Allah! Canım acıdı ya.
Allah. Bu ne la, hapishaneye düştük.
Kesin burada bir geçit daha var. Evet bak tahmin etmiştim.
Aa, bunun arkasına koymuşlar. Ben de geçtim.
Hey.
Abi burada birisi var abi.
Nerede ya bakayım? Çekilin bakayım.
Güvenlik.
Hii, güvenlik var. Buradan geçmeyin. Burası şey olması lazım. Ee, ha havalandırma boşluğu arkadaşlar. Ama buradan girmemiz lazım. Aha girdim valla. Aa kaçtık kaçtık kaçtık. Burası nereye gidiyor? Arkadaşlar. Allah şuralara bakın. Aşağı mı? Aha.
Aha. Hop. Ay düştüm.
Aşağı iniyoruz.
Aa, ölmedim.
Ee burası neresi? Lan kapıyı ne yaptınız?
Ne bileyim bir anda yok oldu. Ben gideceğiz galiba.
Yok mu oldu? Ya sizin yapacağınız işim ben ya. Burası nereye gidiyor? Aha. Aa ne oluyor? Aa titriyor. Arkadaşlar bir yere gidiyoruz galiba. Allah yardım edin. Aa neredeyim? Heh, lan.
Burada bir yol var, gidelim bakalım.
Burası ne böyle? Bir saniye fakir, bir saniye. Dolaplar var burada. Ne var buralarda?
Ne dolabı ya?
Aha dolapta kask buldum vallahi. Bu neymiş? Dövüş başlığı.
Bu ne bu ne? Aa bo boks eldivenleri.
Boks eldiveni mi nasıl ya?
Oo.
Aha. Şöyle takayım bakalım. Aha. Arkadaşlar şuna bakın. Bir tane Sakar'a vurayım. Bir tane fakire vurayım.
Hayır.
<laughs> Boks eldiveni ne arkadaşlar, şuna bakın ya. <laughs> Artık boksçu da oldum. Şuradan gidelim. Hiçbir fikrim yok Sakar. Şu an hala ilerliyoruz. <gasps> Granny mi var? Nasıl öldüreceğiz lan bunu? Ha Granny geliyor.
Benim, benim silahım var.
Burada siyasi fakir Boks eldiveni var. Boks eldiveniyle kapışacak herhalde.
He.
Aa ben bir vs bir atacağım. Gel lan buraya Granny. Kim kimi yerse.
Hadi abi hadi. Hadi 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 alırsın sen alırsın.
Hadi vur vur aparkat çenesinin üstüne vur, burnunu kır.
Ağzını burnunu kırarım. Bir sağ bir sol. Bir sağ bir sol. Bir sağ bir sol.
Biz de uğraş hadi yumruk var bizde, biz de yumruk var.
Hadi hadi hadi. Bir destek geldi.
Ölmüyor arkadaşlar. Ölmüyor.
Smackdown.
Aha öldürdük.
Şalter gitti.
Şalter verdi. Şalteri ne yapacağız acaba? Aha buraya koyacağız.
Burada şalter yazıyor. Koy bakayım oraya.
Ya Sakar bozdun. Ya arkadaşlar yine bozdu. Ulan Sakar. Bak bozma diyorum şunu, bozma. Al işte bozuldu, burada kaldık.
Yine çıkacağız ya.
Arkadaşlar biz diğer tünele geçip hemen geri geliyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sonunda buraya gelmeyi başardık. Her şey şu keltoşun yüzünden oluyor. Ağzını burnunu kıracağım boks eldiveniyle. Vuracağım ha. Fakir bir daha öyle bir şey yaparsa al bunu kafasına kafasına vur.
Oldu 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 oldu.
Şu an değil, şu an değil, şu an değil, gel. Bir her bir daha yaparsa.
Ay, heyecan yaptım bir an ya.
Arkadaşlar o zaman son kez buradaki bir tane tünele daha gireceğiz. Daha fazla tünele girmemizi istiyorsanız bu videoya tam tamına yirmi beş bin like bekliyoruz sizden. yirmi beş bin like geldiğinde tekrardan bir tünele gireceğiz. Haberiniz olsun. bir milyon aboneye de çok az kaldı. Mutlaka herkes kuzenine, arkadaşına, kız arkadaşına, herkese haber versin. bir milyon abone olacağız. Abone olun.
Abi ki bura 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 pembe pembe.
Hayır siyah.
Pembe mi siyah mı? Yorumlara yazın arkadaşlar. on saniye bekleyeceğim. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, pembe daha çok.
Pembe güzel.
dört, üç, hala pembe çok.
Hayır siyahım var, izin yok.
Bitti. Pembe demişler. Arkadaşlar pembeyi seçmişsiniz, pembeye giriyoruz. Hadi bakalım.
Hey bir dakika, buradan giriş yok, silahım var benim. Geri dön.
Benim de bak fakir.
Aa.
Gel gel fakir fakir gel, sana bir şey diyeceğim. Gel gel gel. Sakar sen gelme.
Geldim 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 geldim.
Şşş, çaktırma, al şunları.
Orada da pembeye giriyormuşuz. Hey hadi gidelim bakalım.
<laughs>
Abi burada bir yer var, giremiyorum, elmas var.
Çık bakayım bir. <gasps> Buraya nasıl gireceğiz? Bir saniye.
Elmas mı? Hey o elmas benim.
Önce buraya gireceğiz. Bir saniye. Bir çekilin bakalım. İtemleri çevir diyor. Bunları çevireceğiz galiba arkadaşlar. Şöyle şöyle. Siz de çevirin hadi.
E çevirince ne olacak ki? Al çeviriyorum.
Bilmiyorum bilmiyorum. Çevir diyor valla. Şöyle çevirelim.
Aa! Kapı açıldı.
Aha. Oha, bunu nasıl yapmışlar?
Oo.
Nasıl lan, kapı açıldı.
Evet. Burada bir şey var galiba. Aha buradan böyle gidiyoruz. Aha burası çıkmaz sokak.
Burası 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 hop.
Buradan gidiyoruz.
Aha.
Tamamdır.
Aha ne oldu?
Ee?
Ee, zıplayacağız. Zıplama desteği geldi. Tavşan gibi olduk. <laughs>
Aa, burada bir şalter var.
Aha bir yer açıldı. Aha burası açıldı.
Geriye dön diyor.
Ya dalga mı geçiyorsun ya? Hop. Geri
Gelelim.
Hop tamamdır. Buradan böyle.
Ben demiştim o elması almamız lazımdı.
Allah'ım yarabbim. Kesin o arkadaki bir tane kapı vardı ya abi.
Evet.
Orası açıldı.
Aa açıldı.
Başka yer yok çünkü fakir. Pardon Sakar.
Hop elmas.
Aha elmas burada.
Aldım.
Senin olsun elmas. Allah'ım inşallah atla mı diyor. Atladım valla. Allah! Aha. Bu kim lan böyle? Aa Rick and Morty. Rick and Morty'nin ne işi var burada?
Silah al, silah al. Sandıkta silah var.
Aha silah. Çekilin çekilin çekilin. Allah! Bu sefer işiniz bitti oğlum. Rick and Morty'yi severim ama öldüreceğim.
Öldürdüm ben birini.
Cıvır!
Tamamdır. Abi şimdi şaltere bastığımız gibi ışınlanıyoruz.
Tamam, ben de şalter çıktı.
Bir, iki, gel abi.
Sen bas bakayım bir.
Bir, iki, üç.
Tamam. Fakir dövebilirsin. Al şunu da. Al şunu da. Yumrukla Sakar'ı. Sakar'ı yumrukla. Sakar'ı yumrukla.
Hey, silah çekti.
<laughs>
Ulan Keltoş.
Arkadaşlar neyse umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şu anda ekrana iki tane video çıkacak. Onlara tıklayarak diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyoruz ve bay bay.